Projeler, başlangıcı ve bitişi belli olan süreli faaliyetlerdir. Başarılı bir projede yaşam döngüsünü oluşturan aşamaların her biri dikkatli ve organize şekilde yönetilmelidir. Bir projenin yaşam döngüsü sırasıyla şu aşamalardan oluşur: Tasarım, planlama, gerçekleştirme, sonlandırma. Aşama 1. Tasarım aşamasını yönetmeyi bilmek. İlk aşama neden sorusuna cevap aranır. Sorun, fırsatlar veya genel hatlarıyla fizibilite belirlenir. Bu aşamada yaratıcılığın rolü esastır. Aşama 2. Planlama aşamasını yönetmeyi bilmek. Planlama aşaması ne, nasıl, ne zaman, kim sorularına cevap vermeye çalışarak projenin yapısal özelliklerinin belirlendiği kısımdır. Kaynaklar ve bunların kullanım şekilleri tespit edilmelidir. Bu aşamada temel olan husus netlik ve kesinliktir. Aşama 3. Gerçekleştirme aşamasını yönetmeyi bilmek. Gerçekleştirme, sadece faaliyetlerin uygulanması değildir. Ne kadarının gerçekleştirildiğinin kontrolü ve proje grubunun yönetimini de içermektedir. Bu aşamada karar verme ve sorun çözme yeteneği önemli rol oynamaktadır. Aşama 4. Sonlandırma aşamasını yönetmeyi bilmek. Sonlandırma, projeyi iyi bir sonuca götürme aşamasıdır. Gerek yapılan hataları, gerekse elde gerçekleştirilen en iyi uygulamaları eleştirel biçimde analiz etmek gerekir. Bu aşamada öz eleştiri temeldir. Sonuç. Sonuç olarak her aşama önemlidir ve hiçbiri göz ardı edilmemeli veya hafife alınmamalıdır.